İnsanın kendinden vazgeçmemesi, kendine güvenmesi çok önemli. Zaman zaman insanlar bizden destek almak için geliyorlar. Özgüven problemini çok ciddi olarak görüyoruz. Başka insanlarla alakalı düşündüğümüz kadar, derinleşmeye çalıştığımız kadar kendimizle alakalı derinleşmiyoruz, dertlenmiyoruz. O yüzden de kendini tanımamaktan kaynaklı güvenmeme problemi oluyor. Çünkü insan tanımadığı insana güvenmez. Tanımazsa nasıl güvensin? Tanımadığı, bilmediği bir insan var karşısında, yani güvenemez. Güvenemediği zaman da hayatın zorluklarına karşı tutunmak noktasında problem yaşıyor. Niçin? İnsan kendisiyle beraber bir yol yürüyor. Acaba kendisine güvenebilecek mi? Acaba kendisi onun yanında güçlü bir şekilde durabilecek mi? Hiçbir fikri yok. Niye? Hiç tanımıyor kendisini. O yüzden zorluklar üzerimize üzerimize geldiğini hissettiğimizde yapmamız gereken şey içimize bakmamız, içimize dönmemiz, kendimizle tanışmamız, kendimizle karşılaşmamız, kendimizi baştan aşağı bir süzmemiz, kendimiz üzerine biraz düşünmeye çalışmamız.